Sevgili arkadaşlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar biz pazardan çok iki kilo kadar limon almıştık. Dedim bugün hani limon reçeli yapalım. Ben eskiden çok yapardım limon reçeli. Bunu ben sizlerle paylaşmak istedim. Çok lezzetli oluyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi ben üç su bardağı kadar limonumu sıktım arkadaşlar. Bakın limon sıkacağımı da sıktım. Şöyle gösterelim. Ben hani sıkmasını göstermedim videoyu çok uzatmamak için. Şimdi bunu ben üç su bardağı kadar limon suyumu sıktım. Bunu şimdi süzgeçten geçiriyorum. Ne kadar olsa da e, pütürleri kalabiliyor. Çekirdekleri ka- kaçabiliyor. O yüzden şimdi şöyle çekirdeklerini de şey yapalım. Ben limon reçelini e, limon suyundan yapıyorum arkadaşlar. Hem bu, bu sıralar biliyorsunuz C vitaminine çok ihtiyacımız var. Bu reçelin zaten şekerlenme gibi bir şansı yok limon olduğu için. Bakın şöyle çöplere eleğimizde kaldı. Bunu ben sadece limon suyu, sadece öyle birazcık inceltmek için sıcak su koydum. Az bir şey ama arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle ölçelim tekrar. Eksilmiş olabilir. Bir, iki, yaklaşık üç bardağa yakın. Bunu şimdi şöyle yapalım. Ee, hani ölçümüz tam olsun. Şu limon suyunun üzerine şuradan geçirelim. üç bardağı tamamlayalım arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Zaten koyu bir limon suyu bu. Bakın üç bardağı tamamladık. Bunu üç su bardağımızı tamamladıktan sonra üç su bardağı şeker koyuyoruz arkadaşlar. bir. Çünkü bu ekşi olacak. Şekerini birebir atacağız. üç su bardağı şekerimizi koyduk. Bunu şimdi karıştıracağız. Şimdi daha bunun işlemi bitmedi arkadaşlar. Şöyle sıyıralım. Şunu şöyle bir bırakalım. Şimdi arkadaşlar bu kaynamaya başladıktan sonra ben limon kabuklarını e, içine doğruyorum. Şöyle gösterelim. Şimdi bunun böyle e, bu beyaz kısımları acı olur arkadaşlar. Şu beyazı acıdır bunun. Portakalda da öyledir, limonda da öyledir. Bunu şimdi bu beyazlarını biraz sıyırıyoruz bıçakla, temizliyoruz. Kabuğunu ince ince doğrayacağız.
Şöyle göstereyim ben size. Bu çünkü acı yapar, bu beyaz tarafı çok acı yapar. Bu beyaz yerlerini biraz böyle bıçakla alacağız. Bakın nasıl geliyor bıçağımıza. Bunu sadece kabuğunu kullanacağız. Arkadaşlar bakın şöyle beyaz kısmını temizliyorum. Bunları ben ince ince doğrayıp da kabuklarını atacağım. O kadar lezzetli oluyor ki. Siz bitiminde göreceksiniz. Bu beyazları acı, acılığını kaldırmak için. Bakın şu demin yapmış olduğum. Bakın beyazı bitti, tertemiz oldu. Hemen üç dört tane yapmamız yeterli arkadaşlar. Hepsini yapmayacağız. Hem bol C vitamini. Bakın hemen beyazı bıçakla bitiyor. Ben bunu yıllar önce kendim limon suyundan yapmıştım, denemiştim, kendim icat ettim bunu da. Bazıları dilimleyerek yapıyor. Ben suyuyla tercih ediyorum. Bu şekilde bıçakla temizliyoruz. Arkadaşlar, iki adet limon kabuğumuz yeterli bizim için. Şimdi ben bunları ince ince doğrayacağım. Beyazlarını temizledim. Bunu reçelimiz koyulaşmaya başlarken içine katacağız arkadaşlar. Maksadımız o. Limonun kabuğunu atmıyoruz. Şimdi ben bunları ince ince doğrayacağım, hazırlayacağım. Sonra şerbetimize başlayacağız. Şöyle. Sevgili dostlarım, bakın ince ince kabuklarımı güzelce ince ince doğradım. Bu kadar yeterli. Şöyle üç, hani yarım sıkılmış limonun üç, üç buçuk adet kadar yeterli oldu. Bunu koyulaşmaya başlayınca bu kabukları içeri at, içine atıyoruz. Bol C vitaminli ve çok lezzetli oluyor. Şöyle üç kabuk kadar, üç buçuk gibi doğradım. Şimdi bunu ateşe koyacağız. Şekerimiz eriyene kadar bunu karıştırıyoruz. Ve de birazdan kaynayacak. Koyulaşmaya başlayınca kabuklarımızı atacağız arkadaşlar. Ben size aşama aşama göstereceğim. Şimdi bunun şekeri eridi mi kaynamasını söyleyeceğim size. Reçelimiz kaynamaya başladı. Kaynayasıya kadar yüksek ateşte tuttum. Şimdi kaynamaya başlayınca altını kıstım. Bu beş dakika böyle kıvam alasıya kadar kaynayacak. beş dakika sonra kabuklarımızı içine atacağız. Arama yap, aroması olacak kabuklar. Bu şekilde beş dakika kaynatmaya devam ediyoruz dostlarım.
Şimdi biz reçelimizi beş dakikadır kaynatıyoruz. Arada derecesini böyle yükselttim. Hafifleştirdim daha sonra arada durumuna göre. Şimdi beş dakika sonra limon kabuklarımızı içine atıyoruz. Bununla da beş dakika daha kaynatacağız arkadaşlar. Sonra sonucunu hep beraber göreceğiz. Bakın bu kadar kabuk yeterli. Aroması ve güzelliği için yeterli bu kadar. Bununla da beş dakika şöyle biraz daha yükseltelim. Koyulaşsın hafif. Şekeri falan çok güzel olmuş. Baktım ben az önce. Başka kaşıkla denedim. beş dakikada böyle tutuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu yaklaşık beş dakikadır tekrar kaynattık bunu. Yani altı dakikada olmuş olabilir. beş dakikayı hafif azıcık geçti. Şimdi bu dinlendikten sonra koyulaşıyor arkadaşlar. Bakın zaten köpük köpük oldu. Kıvam almaya başladı. Köpük köpük oldu. Şimdi ben bunun altını kapatıyorum. Şöyle reçel tabağıma boşaltıyorum. Bakın o biraz soğuyunca koyu bir kıvama geliyor arkadaşlar. Ben sürekli böyle yapıyorum. Bakın bu şekilde reçel tabağıma boşalttım. Bunu biraz dinlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın dolaba koyduk. Dolapta biraz dinlendirdik. Gayet güzel bir şekilde kıvam aldı. Görebiliyorsunuzdur. Eğer denerseniz afiyet olsun, şifalar olsun diyorum. Bol vitaminli. Buzdolabında daha da koyulaşıyor arkadaşlar. O şekilde. Ee, beni takip etmeye devam edin. Paylaşmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı günler diliyorum.